Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 20. yüzyıl felsefesinin en sarsıcı ve en çok tartışılan eserlerinden birini, Theodor Adorno ve Max Horkheimer'in kaleminden çıkan Aydınlanmanın Diyalektiğini konuşacağız. Bu kitap modern dünyanın temelini oluşturan aydınlanma düşüncesine radikal bir eleştiri getiriyor. Peki insanlığı cehaletten ve mitlerin esaretinden kurtarmayı vaat eden aydınlanma nasıl oldu da kendi karşıtına, yeni bir barbarlığa dönüştü? Adorno ve Horkheimer'ın peşine düştüğü temel soru işte bu. İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde Nazizmin ve totaliter rejimlerin yükselişine tanıklık ederken yazılan bu eser, aydınlanmanın sadece bir ilerleme hikayesi olmadığını iddia ediyor. Onlara göre aydınlanmanın özünde yatan akıl sadece doğayı değil, aynı zamanda insanı da tahakküm altına almayı hedefleyen bir araçsal akla dönüştü. Mitlerden kurtulmaya çalışan insanlık bu sefer de bilimin, teknolojinin ve rasyonelliğin yeni mitlerine esir oldu. Kitabın merkezindeki kavramlardan biri araçsal akıl. Nedir bu araçsal akıl? En basit tanımıyla amaca ulaşmak için en verimli yol nedir sorusuna odaklanan sonuç odaklı bir düşünme biçimidir. Ahlaki, etik ya da insani değerleri sorgulamaz. Sadece verimliliği ve kontrolü hedefler. Örneğin bir fabrikanın üretimini en üst düzeye çıkarmak için en verimli yöntemi bulmak araçsal aklın bir işlevidir. Ancak Adorno ve Horkheimer bu düşünce biçiminin hayatın her alanına sızdığını söylüyor. Doğayı sadece sömürülecek bir kaynak olarak, insanları ise yönetilecek birer nesne olarak görmemize neden olan tam da bu akıl yürütme biçimidir. Düşününce aydınlanmanın en büyük vaadi insanı doğanın kör güçlerinden ve batıl inançlardan kurtarmaktı. Bilgiyle, bilimle donanmış insan kendi kaderinin efendisi olacaktı. Ancak filozoflarımıza göre bu süreçte bir şeyler fena halde ters gitti. İnsan doğaya egemen olmak için geliştirdiği yöntemleri zamanla kendisine ve diğer insanlara uygulamaya başladı. Toplum dev bir makine gibi işlemeye, insanlar ise bu makinenin birer dişlisi haline gelmeye başladı. Bireysellik, yaratıcılık ve spontanlık sistemin verimliliği adına feda edildi. Kitabın en çarpıcı bölümlerinden biri de kültür endüstrisi üzerine olan kısımdır. Adorno ve Horkheimer sinema, radyo, müzik gibi kitle iletişim araçlarının insanları pasifize eden ve sisteme entegre eden bir endüstriye dönüştüğünü iddia eder. Kültür endüstrisi bize ne düşüneceğimizi, neyi arzulayacağımızı, nasıl eğleneceğimizi standart paketler halinde sunar. Sanatın eleştirel ve özgürleştirici potansiyeli yok edilir. Yerine seri üretilmiş, kolay tüketilen ve bireyleri konformizme iten ürünler konulur.
Popüler bir şarkının nakaratının sürekli tekrar etmesi, filmlerin hep benzer mutlu sonlarla bitmesi tesadüf değildir. Bunlar izleyiciyi düşünmekten alıkoyan, onu rahatlatan ve mevcut düzeni sorgulamasını engelleyen mekanizmalardır. Bu endüstri sahte ihtiyaçlar yaratır. En yeni model telefona, sezonun modasına ya da popüler tatil mekanlarına sahip olmanın mutluluğun anahtarı olduğuna bizi ikna eder. Böylece sürekli bir tüketim döngüsü içinde aslında özgür olmadığımız halde kendimizi özgür zannederiz. Seçim yaptığımızı düşünürüz ama aslında bize sunulan standart seçenekler arasından birini tercih ederiz. Kültür endüstrisi eleştirel düşünceyi köreltir ve bireyi kitleye tabi kılar. Peki aydınlanmanın bu karanlık yüzüyle nasıl yüzleşebiliriz? Adorno ve Horkheimer karamsar bir tablo çizseler de umutsuz değillerdir. Onlara göre çıkış yolu aklın kendisini eleştirmesinden, yani kendi sınırlarını ve tehlikelerini fark etmesinden geçiyor. Araçsal aklın hegemonyasına karşı eleştirel düşünceyi ve sanatın özgürleştirici gücünü savunmalıyız. Bize dayatılanı sorgulamak, standartların dışına çıkmaya cesaret etmek ve neden sorusunu sormaktan vazgeçmemek bu tahakküme karşı en büyük direniştir. Örneğin bir filmi izlerken sadece eğlenmek yerine bu film bana hangi mesajı veriyor, hangi değerleri normalleştiriyor, beni nasıl bir düşünceye yönlendiriyor gibi sorular sormak kültür endüstrisinin büyüsünü bozmanın ilk adımıdır. Kendi zevklerimizi, kendi düşüncelerimizi oluşturmak ve kitlelerin peşinden sürüklenmemek, bireyselliğimizi korumanın temel şartıdır. Aydınlanmanın diyalektiği bize modern toplumun çelişkilerini gösteren bir ayna tutar. İlerleme, özgürlük ve rasyonellik adına neleri feda ettiğimizi sorgulamamızı sağlar. Belki de aydınlanmanın asıl amacı her şeyi bildiğimiz ve kontrol ettiğimiz bir dünyaya ulaşmak değil, sürekli sorguladığımız, eleştirdiğimiz ve daha insani bir dünya için çabaladığımız bir süreci başlatmaktı. Adorno ve Horkheimer'in uyarısı bugün hala geçerliliğini koruyor. Kendi aklımızın tuzağına düşmemek için aklımızı kullanmaya devam etmeliyiz. Aydınlanmanın Diyalektiği okuması kolay bir kitap değil ama modern dünyayı anlamak için kesinlikle okunması gereken başyapıtlardan biri. Eğer bu tür felsefi içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda kitap hakkındaki düşüncelerinizi ve bu konunun size neler düşündürdüğünü merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.